Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Bakan Akar'dan Yunanistan'a tepki. Değerli izleyenler, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar Başkanlığında Türk Silahlı Kuvvetleri Komuta Kademesi ve Birlik Komutanlarının katılımıyla videokonferans toplantısı düzenlendi. Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler, Bakan Yardımcıları Yunus Emre Karaosmanoğlu ve Şuay Alpay ile Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Musa Avsever, Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Ercüment Tatlıoğlu ve Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Atilla Gülan ile birlik komutanlarının katıldığı toplantıda faaliyetlerle sahadaki son duruma ilişkin bilgi aldı, talimatlar verdi. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hudut namustur anlayışla hudutların güvenliğini sağladığını, terörü kaynağında yok etme stratejisi ile yurt içinde ve sınır ötesinde başta PKK, PYD, YPG, DAEŞ ve FETÖ olmak üzere tüm terör örgütlerine karşı mücadele ettiğini ifade eden Akar, denizlerimizde ve semalarımızdaki hak ve menfaatlerimizi azim ve kararlılıkla korumakta, aynı zamanda 7 iklim 3 kıtaya barış, huzur ve adaleti götüren atalarımızdan aldığı ilhamla, bölge ve dünya barışına katkıda bulunmak için de büyük gayret göstermekteyiz, diye konuştu. Son dönemde Ege ve Doğu Akdeniz'deki gelişmelere de değinen Akar, Yunanistan akıl, mantık ve hukuk dışı talep ve iddialar ile sürekli provokatif eylem ve saldırgan söylemlerle gerginliğini artırmak için her türlü girişimde bulunmaktadır, ifadesini kullandı. Yunanistan'ın yaptığı her türlü haksız, hukuksuz eyleme mütekabiliyet kapsamında diplomatik alanda ve sahada gerekli karşılığın verildiğini belirten Akar, şunları söyledi: herhangi bir oldu bittiye müsaade etmemiz asla mümkün değil, beklentimiz bazı Yunan siyasilerin ve askeri şahısların iç politik amaçlarla uzlaşmaz ve kışkırtıcı tavırlarından derhal vazgeçmeleri, problemlerin diyalog yoluyla çözümüne odaklanmaları ve tarihten ders almalarıdır. Yarınlarının iyi olmasını isteyenler, dünün ve bugünün yanlışlarından dönmelidirler.